Mozart'ın e, vakfının da izniyle yirmi üçüncü piyano konçertosu seslendirilecek. Çok kıymetli solist arkadaşımız Sıtkı Kandemir Basmacıoğlu'yu sahneye davet ediyorum. Hoş geldin. Çok zor bir işim var. Allah kolaylık versin. Steinway'in çok selamı var sana. Efendim, orkestramızın onursal şefi, onursal şefin ne olduğunu araştırdım. Benim durumum mesela olursan şef. Ama kıymetli hocamızın pozisyonu bambaşka. Gürer Aykal. Eserimiz yirmi üç dakika sürecek. Bunu benim kitleye söylüyorum. Diğerleri biliyorlar. Sağ kalanlarla ben devam edeceğim. Sağ ol.